Efendim şimdi de kıymetli konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şekib Avdagiç'i huzurlarınızda sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli bakanım, MÜSİAD'ımızın çok kıymetli genel başkanı, çok sevdiğim MÜSİAD ailesi, MÜSİAD'ımızın yöneticileri, değerli MÜSİAD'lı dostlarım, değerli katılımcılar, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla, muhabbetle selamlamak istiyorum. Gerçekten bugün MÜSİAD'ın üzerimizde büyük e, emeği olan bir girişimci grubun ülkemiz ve üyelerimiz için yepyeni bir rotayı ilan ettikleri Vizyoner iki bin yirmi üç toplantısında bulunmaktan da büyük mutluluk duyduğumu bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Yine Vizyoner iki bin yirmi üçün Türkiye yüzyılının ve Cumhuriyet'in ikinci asrının başlangıcı ile aynı döneme rastlaması da çok önemli. Bu mutlu tesadüf yeni ve güçlü Türkiye ekonomisinin özel sektörce, yani girişimcilerce çizileceğinin müjde-, müjdesi adeta. Değerli dostlar, büyük kahramanların hayatlarında milletlerinin ve yaşadıkları çağın akışını değiştiren anlar var biliyorsunuz. Doğrusu bu anlar sanki uzun yılların sıkıştırılıp bir dakikaya sıkış-, bir dakikaya sığdırılmış hali gibidir. Aslında milletlerin hayatlarında da böyle anlar mevcut. Öyle ki bu anlar geleceği değiştiren gücü bizatihi içinde taşırlar. Değerli dostlar, Türkiye yüzyılına girdiğimiz bu dönemde Türkiye içinde yıldızın parladığı anlardan birini yaşadığını düşünüyorum. Bu yüzden yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği Türkiye için tarihi, tarihin sıçramasını yaptığı anlardan biri oldu. Bunu temsil eden sözcüklerden biri de MÜSİAD Vizyoner'in iki bin yirmi üçte ortaya koyduğu bizim gücü sözcüğü oldu. Buradaki bizim üç anlamı olduğunu düşünüyorum. Birincisi, bu topluluğu diğerlerinden farklı kılan ve bir zamirden ötesi olan biz. Öyle ki bağlılığı, dayanışmayı, aynı hedefe beraber yürümeyi, milletimiz ve ülkelerimiz için beraber çalışmayı, yani, yani kısaca bizi sembolize ediyor. İkinci anlamı ise bizi bu ülkelerle güçlendirip yeni ve müreffeh anlara eriştirip bir üst lige taşıyacak olan bizi, yani business'tır, iştir, girişimciliktir. Ticari güce sahip olanın her şeyi değiştirecek güce sahip olabileceğini unutulmaması lazım.
Değerli dostlar, üçüncü anlamının da biz ile işi birleştiren ve genlerimizde ticaretin olduğunu gösteren taraf olduğunu düşünüyorum. Tarih boyunca Orta Asya'dan Anadolu'ya, Hindistan'dan Avrupa içlerine, Karadeniz'den Akdeniz'e uzanan hakimiyetlerinde Türkler ticaretin gücünü hep fark ettiler ve en iyi şekilde ondan yararlandılar. Ticaret politikaları ile modern dünyayı şekillendirdiler. Dolayısıyla ticarete hayat veren Türkler rollerine yeniden geri dönüyorlar. İşte Vizyoner iki bin yirmi üç kapsamında ağırlanan konuşmacılar bu tespitimizin ispatı olarak aramızda bulunuyorlar. Dünyada teknolojik ilerlemenin çok hızlı şekilde de gerçekleştiği bir süreci yaşıyoruz. Dijital çağda dönüşümün mutlak gereklilik haline geldiği bir yüzyılda Türkiye dijital ekonomiyi kuruyor ve uluslararası rekabet argümanı olarak dijitali ve teknolojiyi vurguluyor. Bu amaçla her türlü altyapıyı özellikle son yirmi yılda çok etkili bir şekilde hayata geçiriyor. Sadece bir rakam vermek istiyorum. Türkiye'nin rakam belki yeterli olmayabilir ama bilgi ve iletim, e, iletişim teknolojileri sektörü ihracatı iki milyar dolara yaklaştı. Hepsinden önemlisi ülkemiz iş dünyamızın dijital dönüşümünü hızla benimsemesini sağlıyor. İlgili teşvikleri yaygınlaştırmakta ve çeşitlendirmekte muazzam bir liderlik örneği ortaya konuyor. Türkiye bu sıçramasını iki bin yirmi ikiden beri Ar-Ge politikalarında orta, ortaya koyduğu yaklaşımla, e, gerçekleştirdi. Ar-Ge harcamalarımız son yirmi, son on beş yılda binde beşten yüzde bir buçuğa çıktı. Bu süreçte bir yandan iş döngüsünde otomasyonu sağlayan teknolojilere yer verilirken diğer yandan sürdürülebilirlik bileşenleri ve yeşil ekonomi bildiğiniz gibi öne çıkıyor. Türkiye bütüncül bir ekonomi ve katma değer üretim merkezi haline gelme yolunda hızla ilerliyor. Yine Türkiye'de yüksek teknoloji sistemleri, yazılım, veri ve inovasyon üzerinde yoğunlaşan bir ekosistem oluştuğunu gözlemliyoruz. Ne mutlu ki bu ekosisteme katkıda bulunanlardan bir tanesi de İstanbul Ticaret Odası. Bilgi Ticarileşme Merkezimiz ve ortağı olduğumuz Teknopark İstanbul'daki Kuluçka Merkezimizde bu sürece katkı vermeye çalışıyoruz. İnanıyorum ki bütün bu çalışmalarla ülkemizi diğer ülkelerin de önüne çıkaracağız ve hak ettiği konuma çok hızlı bir şekilde kavuşturacağız. Değerli misafirler, dijital ekonomi ve girişimcilik ekosistemini gerçekten çok önemsiyoruz. Çünkü dijital ekonomi ve teknoloji sadece herkes için ekonomik büyümeyi ve üretkenliği sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda saklı girişimcilik ruhunu da ortaya çıkaracak. Hani eskiden yastık altında saklı sermayenin ekonomiye kazandırılmasından bahsedilirdi ya, işte şimdi yastık altında saklı girişimci ruhları ekonomiye kazandırılmasından bahsediyor olmamız gerekiyor. Konuşmamın sonunda şunu vurgulamak isterim ki, bunun içinde MÜSİAD'ı, Türkiye özel sektörünü, kısaca bizi oluşturan her şirket üzerine düşen görevi icra etmeli ve hak ettiği payı almalı. Bu muazzam dönüşümde ve dijital ekonomide yer almayan hiçbir üyemiz kalmamalı.
Bir ya da birkaç büyük şirketin oluşumuyla büyük e, ekonomi fo- e, fotoğrafını oluşturmamız mümkün değil. Bu fotoğrafın çerçevelik olmasını sağlayacak olan KOBİ'lerimizin ve startup'ımızın da bu çerçevenin içinde yer alması. Çünkü bizin eşiğinden içeri girmenin anahtarı KOBİ'lerimiz, girişimcilerimiz. Türkiye'yi teknoloji çağın güçlü dijital aktörü yapacak olan KOBİ'lerdir. Unutmayalım, dosyanın kilidini KOBİ'ler ve girişimciler açacaktır. Her bir KOBİ'miz teknolojiyi baz alan yenilikçi bileşenleri, nesnelerin interneti, bulut teknolojisi, büyük veri, mobilite, blockchain, yapay zeka ve robotik gibi konularla meşgul olmanın ötesinde bu alanlarda meydan okuyan modellerin ve üretim için, e, modellerin ve üretimlerin içinde olmak zorunda. Çünkü dijital çağ yeni değerler ve iş modellerin üretebilenlerin etrafında yükselecek. Bu çok açık. İnanıyorum ki bu yükseliş de buradan MÜSİAD Vizyoner iki bin yirmi üçten başlayacak. Yine inanıyorum ki bu yükseliş Vizyoner'in yeni değerler e, üreten konuşmacıları ve siz misafirleriyle beraber başlayacak. Bu temennilerle Vizyoner iki bin yirmi üçün hayırlı olmasını diliyor, katılımcıları tebrik ediyor. Her birinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim.
Sayın Avdagiç'e kıymetli konuşmalarından dolayı